Tüm Türkiye'de olduğu gibi Gaziantep'te de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim dönemi bin dört yüz doksan okulda otuz dört bin öğretmen ve yedi yüz elli bin öğrenci için çalan ilk ders ziliyle başladı.
Çocuklar günaydın.
İbrahim hocam.
Günaydın. Dur İbrahim'e biz bir müsaade edelim. İbrahim bir...
İbrahim annem dışarı çıktı.
Burada mı annesi? İbrahim'in annesini bir bulun bakayım hadi.
Gel, gel, gel.
Çantaları nasıl taşıyacaksın?
Hocam, annesi galiba ağlaması için gönderdi.
Efendim?
He, sen keyiflisin.
Benim de.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi.
Siz tabii bir haftadır, değil mi hocam? Bir haftadır devam eder.
Uyuyamadım.
Öyle mi? Çok mu heyecanlandın?
Ben kendi yatağımda yatmaya bayılıyorum.
Neden uyuyamadın?
Kardeşimin ağlaması yüzünden.
Öyle mi? Olur bazen ya. Çocuklar. Evet, ne denir hocam yeni okula başlayanlara?
Yeni öğretim yılında Evet, hayırlı.
Hayırlı olsun dedik. Sonra?
Sağlıklı, mutlu, başarılı.
Onları da dedik.
Onları da dedik.
Bir eğitim öğretim sezonu dedik ya. Hatta şey diyorlar yani artık çocuklara
Evet, Okulun önemi büyüyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Hazır ol.
Tanışalım.
Merhaba, benim adım Derin, senin adın ne?
Hayır, sadece kendimizi tanıttık, oturuyoruz. Teşekkür ederiz. Derin'le de tanıştık. Evet, arkadaşını dinleyelim.
Benim adım Doruk.
Doruk'cum memnun olduk.
Merhaba, benim adım Berat. Merhaba, benim adım Berat.
Görebilir miyiz ilk günden ilk dersi?
Buyurun, misafirimiz olun.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
Nereye geldik? Hangi sınıftayız ya? Ben okuyamadım.
Bir B.
B. Burası bir B.
Evet.
Kaç gün okula geldiniz?
İki gün.
Geçen hafta Üç.
İki gün.
Kendisini tanıtmak ister?
Ben.
Söyle. Tanıt kendini. Hadi bakalım.
Merhaba, benim adım Derin, senin.
Tamam, başka? Kaç kardeşin var?
Bir tane ablam var, başka da ablam.
Bir tane de ablan var senden başka. Evde iyi anlaşıyorsunuz mu?
İyi anlaşıyoruz.
Çok seviyor musun? Ablan arabayla mı geldin?
Arabayla geldim.
Uzak mı eviniz?
Yok.
Yakın ama hava sıcak değil mi? Tamam. Teşekkür ederim. Başka kim tanıtacak kendini? Söyle.
Ben. Üç kardeşiz. Bir tane abim var, bir tane ablam var.
Hı.
Beş abiyiz.
Heyecanlandınız mı?
Evet.
Peki.
Burada kendisi daha birbirini okula başlamadan önce tanıyan var mı? Mesela ben şu arkadaşımı okula gelmeden de tanıyorum diyen söyle bana.
Evet.
Sen. Ha, sen kimi tanıyordun? Sen de onu tanıyordun.
Ben ve abim
Mahalleden tanıyordunuz. Değil mi?
Ana sınıfından olabilir.
Öyle mi? Ana sınıfından. Ha, tamam. Ama çoğunuz burada tanıştınız değil mi?
Evet.
Ama
Hazırlamış, balonlar hazırlamış, çok da güzel bir sınıfımız var.
Ben de diyorum bu okulun annem diyorum.
Sayın Valim, ilk dersimizde çocuklara vatan sevgisini aşılamak için bir çalışma yapıyoruz.
öyle değil mi? Yeni eğitim öğretim dönemi için artık e, okullarımızı açtık. Biz de bu okulumuzda eğitim öğretim döneminin açılış programını icra ediyoruz. E, yaz boyu tabii okullar tatilde ama biz e, hem idareciler olarak hem de okul yönetimleri olarak boş durmadık. Okullarımızı hem fiziken yeni eğitim öğretim dönemine hazırladık hem de e, yeni müfredatımıza uygun olarak herkes kendisini hazırladı ve bugün yeni sezona merhaba dedik. Gaziantep'te yedi yüz elli bin civarında öğrencimiz, otuz dört bine yakın sayıda öğretmenimiz, bin dört yüz doksan civarında okulumuzda eğitim öğretime bugün başlıyoruz. Allah mutlu, huzurlu, sağlıklı bir eğitim öğretim dönemi nasip etsin. Sorunsuz bir dönem geçirelim diye e, dua ediyoruz. Birinci sınıftayız ve bu yıl Gaziantep'te yüz bin civarında yeni öğrenci.
Muhtemelen.
Evet, eğitim öğretime başlıyor. Yani yüz bin yeni evladımız eğitim öğretim hayatına katılmış oluyor. Ee, onlara da mutlu, huzurlu bir eğitim öğretim dönemi diliyoruz. Biz <laughs> biz her şeyimizle hazırız. Okullarımız da hazır. Üç ay boyunca boş binalar, soğuk binalar olarak gördüğümüz okullar bugünden itibaren capcanlı yuvalara dönüyor. Artık sokak, sokaklarımız cıvıl cıvıl öğrencilerle. Ee, biz de hepimiz de bundan dolayı gayet mutluyuz. Her şeyimizle hazırız. İnşallah güzel bir eğitim öğretim dönemi geçireceğiz. Bu anlamda da tüm başta tüm öğrencilerimize, sonra öğretmenlerimize, okul idarecilerimize, velilerimize, herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir eğitim öğretim dönemi diliyorum.